Hocam kese yok mu? Şampuan kese. Hayatımın ilk otostopu. I feel like in a limousine now. Yeah. Affedersiniz, denizi bok götürüyor. <laughs> Ben kaşındım dokunarak. Duş alacakmışız. Duş alacaksın. Hocam kese yok mu? Şampuan kese. Buz gibi.
It's not scary.
Okay, let's go. Çocuk atladı, ben biraz korkuyorum. No. Come on. Sige. Benim gibi ben de milleti motive edip kendim atlamıyorum. Atlamayacağım herhalde.
Want me to carry you and I jump?
I will do that. Bunu geriye bırakılmış tüm medeniyetler adına yapıyorum. Buraya giriş ücreti de yaklaşık 7,5 euro. Yani 150 peso verdik. Hatta kamerayı kullanabilmek için içeride bir ücret istiyorlardı. Tabii ki tahmin edin. <laughs> Tabii ki vermedim. Gerek yok. Sakladım kamerayı. Böyle doğal bir havuz gibi düşünün. Böyle relax. Takılıyorsun yani. Balıklar resmen yiyor seni burada ya. Fotoğraf çekiyorlardı, dahil oldum.
Bisschen Geld geben sollen.
Evet.
Muchas gracias.
Thank you very much. Tarihi bir an, hayatımın ilk otostopu ve aynı zamanda arkadaşlarla Meksika'daki ilk otostopumuz. Oh, there is Bad Bunny as well. I like it. I feel like in a limousine now. Yeah.
They're German, I am Italian and Turkish. İtalya y Türkiye también. Güzel oldu, çok iyi oldu. Minibüs. Abi minibüsten hiçbir farkı yok. Bye bye.
Adios.
Ciao.
Muchas gracias.
Buen dia.
That was nice. You did a good job.
Yeah.
Adam got the hitchhike for us.
Yes sir. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum. Gracias, gracias. Danke, danke, danke. Ausgang.
Merhaba.
Tulum Harabeleri Arkeolojik Sitesi belki de tüm Meksika'nın turistler tarafından en çok ziyaret edilen yerlerinden biri. Yani Meksika'da çok önemli ve çok turistik bir yerdeyiz şu an. Girişe biz 85 Meksikan pezosu ödedik. Yani 4,5 euro falan verdik. Burası bu arada yıllar önce Mayaların Tulum'da çok önemli bir yerleşim alanıymış. Önemli bir limanmış. Astronominin, politikanın ve ticaretin döndüğü şehir merkezi. Tulum'un Maya dilindeki anlamı Tulum, zama kelimesinden güneşin doğduğu yer demekmiş. Çünkü burası Meksika'da güneşin en erken doğduğu yerlerden biri. Büyük Kralın sarayıymış. 1300 yıllık Yıldız Tapınağı bu da. İşte bunu da farklı açılardan gösterelim buradan. Sevgili takipçilerim, abone olmayan varsa <laughs> şu olay çok komiğime gidiyor her seferinde ya. Abone olmayan varsa abone olmasını tabii ki bekliyorum. Destek her zaman bizim için önemli. Abi iguana buldum. Bak bak bak. Evet, kanalıma abone olup like atmayı, yorum atmayı unutma, tamam? <laughs> Ben kaşındım. Dokunarak kaşındım, evet. Korkuyorlar sanki. İddiaya göre Mayalar yaklaşık 12.000 sene önce başlayan bir uygarlıkmış. Milattan 500 yıl önce kurulmuş bu kent, bu eski Tulum. 11. yüzyıla kadar bu şehir ayaktaymış. İspanyolların da gelmesiyle bir iguana daha bu uygarlık yavaş yavaş yok olmaya başlamış. Aslında tam olarak da öyle değil. Soyları Mayalara dayanan insanlar aslında hala var, mevcut. Mayalar aslında dünyanın düz olduğunu düşünüyormuş. Ve böyle bir kent yaratarak da doğanın sağladığı bütün imkanlardan da faydalanarak ana aktiviteleri Mayaların neymiş?
Avcılık, avlamak, balık avlamak aynı zamanda tarım. Mayalar tarımsal bir faaliyete başlamadan önce gün dönümü ve ekinokslar gibi önemli güneş olaylarını kaydetmeye çalışıyorlarmış. Elimle işaret etmeye çalıştığım yer Mayaların devletiymiş. 3 sınıfa ayrılıyor Mayalar. İşçi sınıfı uzman diye geçiyor İngilizceden tercüme ettiğiniz ve üçüncüsü ise devlet. Yani işçi, uzmanlar ve tüm uygarlığı yöneten devletten oluşuyor. Sonra otellere geldik. Oteller bölgesi. Böyle ormanın içinde, tropik ormanın içinde çok güzel bir atmosfer var. Ama sıkıntı şu. Lüks oteller var. Öyle çok da bir şey yokmuş. Lüks markaların mağazaları bile vardı yani. Doğa olarak çok güzel. Bak abi çok güzel, çok güzel bir şey de. Plajlara giremiyorsun genelde. Plajlara giriş paralıymış. Devam edeceğiz. Yolun sonunda bakalım neler olacak. Bu kadar yürüyüp buraya gelip bir de çok da yani meşhur olduğu için sosyal medyada hani denk gelmişsinizdir muhakkak Tulum falan yazınca. Giriş için 3 dolar istedikleri yerdeyiz. 60 peso. 3 dolar veriyorum ve bunu görüyorum. <laughs> Tulum downtown'dan gel dolmuşla bunun için ve para ver fotoğraf çekmek için. Her şeyin hesabını yapıyoruz. Sırt çantasıyla gezdiğimiz için otele az para ver falan. Neyse anladınız. Durum bu. Evet, fotoğraf çekiniyorum burada gördüğünüz gibi. Şu anda Florian fotoğrafımı çekiyor. Evet, gülümsedim, fotoğrafımı çektim. İzlediğim diğer gezginlerin sayfalarında, Instagram'larında veya YouTube'larında bu dışarıdaydı. Böyle bir alanda değildi. Değiştirmişler. 3 euro veriyorsun, 60 peso. Giriyorsun, fotoğrafını çekiyorsun. Bunu da turistik bir hale getirmişler. Sosyal medyanın gücü. Sırf bu fotoğraf için, bu tahtadan heykel için para vermek can sıktı. Denizde zaten affedersiniz denizi bok götürüyor. <laughs> Plajda bir sürü yosun var. Bu yosunların adı Sargasso diye geçiyormuş. Çok kötü kokuyor. Maya plajlarının en büyük zaaflarından biri diyebiliriz. Oluşmasının da sebebi ise okyanusların aşırı ısınmasından kaynaklı olabilir. Aynı zamanda aşırı turizm. Botların zararlı atıklardan dolayı da bu Sargasso yosunları çok fazla ürüyor buralarda. Meksika'ya gelecek olursanız şaşırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bunu bilerek gelmek lazım. Bazen bazı plajlarda gerçekten affedersiniz bok kokusu var. Buna hazırlıklı olarak gelin. Bazı adaların plajları bu kadar sargasso ile dolu değil. O yüzden araştırmak gerekiyor birazcık.
Yorulduk.
Ulduluk.
Yorulduk. We're tired.
Yorulduk. Yes.
Döner gibi bizim ama Meksika'nın meşhur pastor yemeği domuz eti. Puedo tener torta también con res? Posible? Gracias. Torta diye bir şey. Komik gelen kısmı ne biliyor musun? İtalyanca pasta demek. Burada böyle bir sandviç. Kafana göre takılıyorsun böyle. Lahana ve havuç sanki bu. The green one is chili, right?
Not as much as the other one.
Oh.
Orange is muy picante.
Soğan koyuyorum. Böyle limon falan, yeşil sos koyuyorum. Ve yiyorum. Güzel, fena değil. Bu da döner. Pastor diyorlar buna. Bugünkü Tulum gezimizi kapatıyoruz.
Tantuni.
Tantuni'ye benziyormuş, aynen öyle diyor.
Mexican tantuni.
Videomuzu kapatıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni destekleyip abone olmak isterseniz sevinirim gerçekten. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videonun altına da like atarsanız çok güzel olur, süper olur. Kendinize iyi bakın. Saludamos Turquía.
Saludos
¿A dónde?
a Veracruz.
Saludamos a dónde?
A Turquía, ¿no? ¿Cómo?
Saluda Turquía.
Saludos, Turquía, Veracruz, pendejo.